Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dün akşam genel kurulda önemli bir kanun yasallaştı. Yıllardan beri Türkiye'de E Y T mücadelesi verildi. E Y T'liler örgütlendiler, haklarını aradılar, talep ettiler. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu haklı talebi sonuna kadar destekledik, sahip çıktık ve dün Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda oylandı ve oy birliğiyle kabul edildi. İsteklerini hiç yılmadan duyurduk. Taleplerini hiç sakınmadan her ortamda söyledik. Ve nihayet birlikte mücadelenin birlikte neticesini aldık ve E Y T'liler hak ettikleri hakka sahip oldular. Ancak ne yazık ki bizim istediğimiz şekilde olmadı. Hak gaspını ortadan kaldırmak için çıkartılan yasa maalesef bizim söylediklerimiz dikkate alınmadan çıkartıldı. Evhenişer, olması gereken oldu ama yeterli değil. İktidar topyekün bir politika üretmekten yoksun olduğu için bir yeri düzeltirken maalesef başka bir yeri eksik bıraktı. Birincisi, biliyorsunuz düzenleme sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce işe girenleri kapsıyor. yedi Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda işe başlayan ile dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda işe başlayan arasında iki günün yarattığı fark kadınlarda yaklaşık yirmi, erkeklerde de on yedi yıl fazla çalışmayı gerektiriyor. Böyle bir adaletsizliği kabul etmek mümkün değil. Dile getirdik mi? Dile getirdik. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve gerekli yerlerde bunun böyle olmaması için gereğini söyledik mi? Söyledik. Ancak sözümüzü A K P'ye ve M H P'ye dinletemedik. Bu kadar keskin bir makas yeni bir mağdur grubu ve grupları yarattı. İkincisi, komisyon sürecinde ve genel kurulda defalarca dile getirmemize rağmen beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün bir primine takılanlar, çıraklık ve staja takılanlar, Bağkur tesciline takılanlar, dokuz bin güne takılanlar, kısmi emekliliğe takılanlar ve maalesef ben Sakarya milletvekiliyim, bin dokuz yüz doksan dokuzdaki deprem mağduriyetine takılanların hakkı eksik kaldı.
Bu yasa bir piyango düzenlemesi gibi değil, tüm kesimlerin hakkının ve hukukunu gözeten emeklilik ve sosyal güvenlik düzenlemesini de gerektirdiği şekilde çıkmalıydı. Milletimize söz veriyoruz. Bunun böyle çıkması için biz elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz ve iktidarımızda bunun gereğini yapacağız. Şimdi iki gündür bir helallik tartışması söz konusu. Siyasi liderlerin siyasi sorumlulukları vardır ve bu sorumlulukların sonucunda hesap verirler siyasi liderler. Bir, bizim için kutsal bir kavramı da suistimal eden bir anlayışla yaklaşmak tehlikelidir, doğru değildir, bizi incitmektedir. İkincisi, bunu yaparken helalliğin bile hakkını vermemek gerçekten insanların yüzü kızarmadan bunu ifade etmeleri ise düşündürücüdür. Helallik istediğiniz vatandaşın karşılık vermesini, sesini duyurmasını, ses çıkarmasını istemiyorsunuz. Buna izin vermiyorsunuz. Birinci, birincisi tribünde insanlarımız orada bütün herkesin gözünü yaşartacak şekilde örnek bir davranışta bulundular. Anneler, babalar çocuklarının eline depremdeki kardeşleri için aldıkları oyuncakları tutuşturdular. Beşiktaş tribünü tam da söz yerindeyse anne, baba ve çocuk tribünüydü. Bir anda bir dakika geldi, tribünlerden kardeşleri için onlarca, yüzlerce, binlerce oyuncak sahaya atıldı. Hepimizin gözleri yaşardı. Sadece bizim değil, bu dünya basınında da yer aldı. Bu güzel bir dayanışma günüydü. Ve gerçekten böyle bir milletin evladı olduğum için ben de çok gururlandım. Etkilendim, gözlerim doldu. Devlet ve hükümet arasındaki ayrımı kestiremeyenler tribünlerin bu davranışına karşı derhal tepki gösterdiler. Herkes memnun, iki taraf memnun değildi. Birisi M H P, birisi de A K P. İstemediler. E, helallik istediniz. Millet bir dayanışma örneği gösteriyor. Millet diyor ki oradaki evlatlara, depremzedelere sahip çıkıyor, çıkıyoruz diyoruz. Ondan sonra helallik isteyen insanlara karşı siz onların seslerini susturun diyorsunuz. Bir lider diyor ki sessizlik diyor. Vatandaşı azarlıyor. Başka bir lider diyor ki bunun gereği yapılmalı diyor. Soylu diyor ki mesaimizi bırakırız, kalkanlarımızı çıkartırız diyor. Ya helallik istemiştiniz hani ne oldu?
Kimden istediniz helalliği? Vatandaştan değil mi? Milletimizden değil mi? İnsanlarımızdan değil mi? Yapamadık bu işi. Depremin ilk üç günü enkaz altındaki çocuklarımıza yetişemedik. yirmi yıldan beri bunun altyapısını hazırlayamadık. yirmi yıldan beri enkaz altında kalacaklarla ilgili tedbirleri alamadık. O yüzden çocuklarımız donarak öldüler. O yüzden anneler, babalar enkazın altında el ele tutuşarak öldüler. Allah'tan korktuk, helallik istedik dediniz ama milleti tehdit ettiniz. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir davranış? Yani hadi milletten korkunuz yok, Allah'tan da mı yok? Allah'tan da mı korkmuyorsunuz? Hulusi Akar, daha fazla kendini küçük düşürme. Bak bu ülkenin Genelkurmay Başkanlığı'nı yaptın. Bu ülkenin Milli Savunma Bakanlığı'na getirdin, getirildin. Hiçbir Milli Savunma Bakanı'na sahip olmadığı hakkın, hukukun, yetkinin temsilcisi oldun. Milletin ordusunun başındaki adamsın. Sen siyasi iradenin çıkmazı içerisinde bocalanıp durma. Sana yaptırtmadıkları şeyleri sanki yapmışın gibi millete yalan söyleme. Söyleme yalan. Ne diyorsun? Diyorsun ki ya ne yapaydık? Orduyu huduttan çekip deprem bölgesine mi gönderildi? Ya dünyanın en büyük on altıncı ordusu, NATO'nun beşinci büyük ordusundan bahsediyoruz ya. Senin ordunun sayısı kırk bin mi? Sen hem içeride hem dışarıda güvenliğini sağlayacak bir orduya sahip değil misin? Sahipsin de farkında mı değilsin? Farkındasın da sana birileri yapma dediği için, sadece o makamda oturmak için, milletin gözyaşları orada dururken sen inkar mı ediyorsun gerçeği? Yahu ordu zamanında müdahale etseydi, o enkazın altından üç can, beş can daha sağ çıksaydı, bunun gururunu milletçe yaşasaydık, iyi olmaz mıydı? Sen iktidarı savunacağına milletini savun. Sen iktidarı savunacağına, Erdoğan'ı savunacağına orada enkaz altında kalan insanlarımızın hakkını, hukukunu savun. Onun için sana tavsiyem, gerçek, gerçek görevinin sorumluluğunu bilerek hareket et. Senin görevin siyasi iktidarın sözcüsü olmak değil, milletin yanında olmaktır.
Bütün kurumların içi boşaltılmış. Onun için bu depremden bu kadar acı yaşadık. Bütün kurumlar itibarsızlaştırılmış. Hepsinin yönü milletten çevrilmiş. Kime? Ranta doğru. Yani menfaate doğru. Kime? Saraya doğru. Yani sarayın çıkarlarına doğru. Kızılay değil mi? Hani Kızılay kumbaralarımız vardı. İçine ulaşamadığımız yoksullar için, kardeşlerimiz için, çocuklar için harçlıklarımızı atardık. Kızılay çadırlarında babamız elimizden tutar. Bak oğlum, burada bağışladığın kan ihtiyacı olan birisine gidecek derdi. Milletin kanını sattınız ya. Milletin umudunu sattınız, şirketleştirdiniz ya. Milletin geleceğini sattınız ya. Kızılay gibi bir yardım kuruluşu dünyanın hiçbir tarafında, hiçbir tarafında bir holdinge dönüştürülmez. Kızılay gibi bir yardım kuruluşunu holdinge dönüştürdünüz ya. Çünkü aklınızın erdiği tek şey para çarpmak. Milletin hakkını, hukukunu, yoksulun hakkını, hukukunu, şehidin hakkını, hukukunu çalmak. Bunu her dönemde yaptınız. Şimdi deprem döneminde de yapıyorsunuz. Kızılay Başkanı demiş ki, çıkmış utanmadan, ya demiş asker sorumluluğunu yerine getirseydi bunlar yaşanmazdı. Ulan terbiyesiz. Sen başka bir kuruma dil uzatacağına ilk önce düzgün bir şekilde kendi kurumunun başkanlığını yap. Milletin hakkını, hukukunu koru. Değerli arkadaşlar, bugün yaşadığımız, bugün enkaz altında olunmasının nedeni, bugün feryatların enkazdan çıkıyor olmasının nedeni, bu A K P iktidarında son on yıl içerisinde kentsel dönüşüm gerçeğini A K P'nin rantsal dönüşümle, yani müteahhitlerin menfaatiyle özdeşleştirmesiyle ve bununla ilgili politikaları yürütmesiyle bugünlere geldik. Şimdi çıkmış Recep Tayyip Erdoğan hiç utanmıyor, onu biliyoruz. Yüzü hiç kızarmıyor, onu biliyoruz. Ya bir kentsel dönüşüm yapacaktık, Cumhuriyet Halk Partisi engelledi diyor. Ya Allah'tan kork ya, bir insan bu kadar büyük yalan söyler mi ya?
Bugüne kadar yapmak istediğin her şeyi yaptın, tek başına iktidardın. Kentsel dönüşümü müteahhitlerine gene, yandaş müteahhitlerine peşkeş çeker hale getirip de bir daireyi borçlandırarak vatandaşa verdirip altındaki dükkanları da müteahhite peşkeş çekme anlayışına Cumhuriyet Halk Partisi karşı çıktı. Kentsel dönüşümü İstanbul gerçekleştirdi Kiptaş'ta. Üstelik vatandaşı borçlandırmadan. İzmir mükemmel bir proje geliştirdi. İstanbul'da Avcılar Belediyesi'nin yaptıklarını gidin orada görün. İnsanlar kendi evlerinde sıcak yuvalarına kavuştular. Güvenli bir şekilde yaşıyorlar. Ama sizin için varsa yoksa para. Sizin için varsa yoksa kendi menfaatiniz, sarayın menfaati. O yüzden kimse başka yerde suçlu aramasın. Suçlu Recep Tayyip Erdoğan'dır. Suçlu tek parti yönetimidir. Suçlu Recep Tayyip Erdoğan'ın etrafındaki bir avuç azınlıktır. Masum olan milletimizdir. Mağdur olan milletimizdir. Çaresiz olan enkaz altında cenazelerini bekleyen insanlarımızdır. Erdoğan gene bugün bir konuşma yaptı. Şöyle demiş: bütün bu sirk cambazları acaba bölgeye bugüne kadar kaç kere gittiler? Şahsen, şahsım ve Cumhur İttifakı olarak bölgeye iki kere gittik. Ya bir insan yalancı olur. Hakikaten utanmaz ama bu kadar mı olur ya? Bu kadar mı olur? Cumhurbaşkanı olarak ve Cumhur İttifakı olarak bölgeye iki kere gitmişler. Sen millet enkaz altında iki gün, üç gün soğuktan donarak ölürken, anneler babalar feryatlarını tüm dünyada inim inim inleyip yedi cihana duyururken, sen sarayında otururken Kemal Kılıçdaroğlu deprem bölgesindeydi. Hiç mi utanman yok? Sen iki kere gittin dedi, dedin ama Kemal Kılıçdaroğlu iki kere, üç kere, dört kere deprem bölgesine gitti. Sen o atadığın bakanlarıyla, bakanlarınla ve milletvekillerinle ne yapacağız, nasıl olacak şimdi diye telaş içerisindeyken Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleri deprem bölgesindeydi. Sen çaresizlik içerisinde kıvranıp kendinle ilgili nasıl bir senaryo yazarım diye düşünürken Bizim kurtarma ekiplerimiz havaalanındaydılar. Onları yetmiş iki saat orada bekletti. Onları deprem alanına indirtmedin. Sen sarayında seni Milli Savunma Bakanı arayıp da ya efendim üç tane şehidimiz varmış, biz Genelkurmay Başkanı ve ordu komutanlarıyla deprem bölgesine gideceğiz diye milletin feryadından yoksun, çaresizlik içerisinde konuşurken Cumhuriyet Halk Partisi'nin gece saat beşte ışıkları yanıyordu. yedide M Y K toplandı. dokuzda bölgeye inildi. Sen şimdi utanmadan Cumhurbaşkanı sıfatıyla yüzün kızarmadan millete yalan söylüyorsun. Diyorsun ki biz iki kere gittik. Sorun bakayım onlara kaç kere gittiniz diye. İşte bu yüzden milletimiz çaresiz. İşte bu yüzden Türkiye için her şeyi yapabilecek olan yetişmiş insanlarımız varken liyakatsiz insanlar çıkıp televizyonlara halkın karşısına yüzü kızarmadan konuşuyorlar. İşte bu yüzden Türk İş'in açlık sınırı tam dokuz bin altı yüz yirmi beş lira dediği bir zamanda, tam dokuz bin dört yüz yirmi beş lira dediği bir zamanda milletine millet refah içerisinde neleri eksik ki deyip asgari ücretin açlık sınırının altında kaldığı bir zamanda yüzleri kızarmadan konuşabiliyorlar. Onun için millet yoksullaşıyor, saray zenginleşiyor. Onun için cenazeler kefenlere bile sarılmadan, duaları bile okunmadan yan yana toplu mezarlara gömülüyorlar. Onun için bir baba evladının elini kırk sekiz saat çaresiz içerisinde hayatını kaybeden evladının elini tutup devleti bekliyor. Onun için yirmi yıldan beri bu ülke kendi ülkesine çare olacak, bugüne kadar hiçbir önlemi almadığı halde sıfatı olmayan insanlar kürsülerden kendi milletine yalan söylüyor. Ama bunun bir kurtuluş yolu var. Millet depremde nasıl örgütlü hale geldiyse, el ele tutuştuysa, nasıl birlik ve beraberlik içerisinde hareket ettiyse, gün on dört Mayıs günüdür.
Aynı şekilde, aynı kararlılıkla yine bir araya gelip el ele tutuşup birlikte bu kötü gidişe dur, ülkenin gerçekten birikimli, liyakatli insanlarının göreve geleceği yeni bir dönemin başlangıcına yine bu millet karar verecek. Ne zaman? on dört Mayıs'ta. Nasıl? Demokrasiyle. Nasıl? Hesabı hukukla sorarak. Hiç kimsenin acısının hesabı sorulmadan edilmeyecek. Herkes hukuk karşısında çıkacak, hesabını verecek. Türkiye güçlü bir ülke. Türkiye liyakatli insanların yüz yıldan beri yetiştirildiği bir ülke. Türkiye birikimiyle tekrar o itibarlı, o hak ettiği yere Cumhuriyeti taşıyacak. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın. Yeter ki biz bir olalım, birlikte olalım.
Efendim sorum bu.
Buyurun.
E, deprem bölgesinde el ele veren e, vatandaş için on dört Mayıs'ı işaret ettiniz. O ruhla yeniden on dört Mayıs'ta sandığa gitmesi çağrısı yapıyorsunuz. El ele tutuşmak isteyen insan grubundan, o kesimden daha çok da altılı masaya, ya işte bunlar daha kendi aralarında adaya karar veremediler, nasıl olacak bu iş, ülkeyi nasıl yönetecekler gibi kaygılar dile getiriliyor, size de geliyordur. Siz onlara ne söylüyorsunuz?
Değerli arkadaşlar, bugün daha seçim tarihini on dört Mayıs olarak bir kere daha ifade etti. Seçim kurulunu elli kere, yüz kere söyledik. Yüksek Seçim Kurulu seçim tarihi verdiği zaman biz de adayımızı açıklayacağız dedik. Hiç bundan sakınmadık. Başka bir şey hiç söylemedik. Hani onlar gibi davransak, ya hakikaten bize eleştirenlere hak vereceğim. Mesela onlar dediler ki seçim zamanında olacak dediler. Kesinlikle erken seçim olmayacak dediler. Tarih geriye çekilmeyecek dediler. Ne dediler? Bir hafta önce bunu söylediler. Bir hafta sonra dediklerinin tam tersini yaptılar. Ya günlerden beri on dört Mayıs'ta mı olacak, Haziran'da mı olacak onun tartışması yapılıyor. Kendileri içerisinde tutarsız olan Cumhur İttifakı, ne söylediği net olan, kararlı olan Millet İttifakı. Söyleyeceğimizi söyledik. Yüksek Seçim Kurulu tarihi belirler, biz de adayımızı açıklarız dedik. Dediği gerçek çıkmayan Cumhur İttifakı, söylediğinin arkasında duran Millet İttifakı.
Bizim kendi içimizde birbirimizi yok etmek, aşağılamak, geriye çekmek gibi bir kavgamız yok. Nerede gördünüz, nerede duydunuz, nasıl? Söylenilen bütün sözler, genel başkanlarının söyledikleri bütün sözler gerçeği yansıtıyor. Bu milletin alacağı bir karar deniyorsa, evet bu bir milletin alacağı bir karar tabii ki. Cumhurbaşkanı adayı milletin arkasında durduğu bir adam olacak, bir kişi olacak, bir insan olacak deniliyorsa elbette Cumhurbaşkanı adayımız milletin arkasında durduğu bir kişi olacak. Kesinlikle öyle olacak. Bu milletin talebi olacak deniyorsa elbette ki milletin talebi olacak. Sadece bir kişinin, iki kişinin, üç kişinin talebini değil, milletin arzusunu ve isteğini milletin karşısına elbette çıkartacağız. Ne söylüyorsak onu yapacağız. Ne diyorsak onu yapacağız. Bir adım dahi geriye atmayacağız. Kibirle hareket edilmesin deniliyorsa elbette ki kibirle hareket edilmeyecek. Edilmemesi gerekir. Kesinlikle söylediğimiz sözlerin, söylenen sözlerin biz milletimizin karşısında verdiğimiz sözlerin netliği ve doğruluğu konusunda kuşku duymuyoruz. Onun için Millet İttifakı hazır, bütün kurumlarıyla, kurumsal yapılarıyla, kurduğu komisyonlarla sadece sorunu anlatan değil, çözümü anlatan tavrıyla milletin karşısına çıkmaya hazır. Bugün hepiniz şöyle düşünmüyor muydunuz? Ya acaba ne diyecek? on dört Mayıs mı diyecek? Haziran mı diyecek? Ya bundan iki hafta önce bana bir yıl verin falan diyordu. Acaba bir yıl seçimler mi uzayacak? Böyle düşünmüyor muydunuz hepiniz? Ya durduğu yerde durmayan Cumhur İttifakı. Ne söylediği belli olmayan Cumhur İttifakı. Biz söylediğimiz yerdeyiz. Evet, başka sorusu olan?
Engin Bey, yarın altılı masa toplantısı var. O minvalde de bir açıklamanız oldu ama e, yarın yapılacak açıklamada en azından bir aday görünecek mi ya da bir yol haritası bekleyelim mi şu açıdan? Yarın aday açıklanmayacak ama şu gün açıklanacak şekilde bir netlik kazanır mı?
Bugüne kadar yapılan görüşmelerden önce ne dedilerse o oldu. Dediler ki bugün şu yol haritasını açıklayacağız. Millet İttifakı, masa bir araya gelecek. Dediler ki biz Parlamenter sisteme geçmekle ilgili ilgili yasaları açıklayacağız. Onları açıkladık, çıktık millete. Anayasayla ilgili hazırladık, çıktık. Yol haritasıyla ilgili hazırladık, çıktık. Şimdi de genel başkanlarımız diyor ki adaylıkla ilgili görüşmeler başlanmıştır. Buna biz kararımızı alacağız ve bir tarih vereceğiz. Şu tarihte açıklayacağız diyeceğiz. Bugüne kadar söyledikleri hepsi gerçekleşti. Bu söyledikleri de gerçekleşecek. Teşekkür ederim.